Onur Koleji Batıkent Kampüsü'nden merhabalar arkadaşlar. Bugünkü dersimizde 5. sınıf Fen Bilimleri dersi Dünya, Güneş ve Ay ünitesinin Güneşin yapısı ve özellikleri konusunda sizlerle beraber bakacağız arkadaşlar. Yavaş yavaş başlayalım isterseniz. Evet gençler, öncelikle güneş nedir? Yani her zaman biliyorsunuz gökyüzüne baktığımızda gördüğümüz ve çok çok da önemsediğimiz, bizim için öneminin büyük olduğuna inandığımız güneş nedir? Ne işe yarar? İsterseniz kısaca bir bakalım. Güneş arkadaşlar aslında bundan yaklaşık 4,5 milyar yıl önce doğmuş olan orta büyüklükte ve orta sıcaklıkta olan bir yıldızdır. Dünyaya da en yakın yıldızdır arkadaşlar. Yani aslında güneş geceleri gökyüzünde gördüğümüz yıldızlar gibi bir yıldızdır gençler. Tekrar edelim. 4,5 milyar yıl önce büyümüştür arkadaşlar, doğmuştur ve orta büyüklükte, orta sıcaklıkta dünyaya en yakın yıldızdır. Ve dünyanın bizim için önemi çok fazladır biliyorsunuz ki gençler. Dünyadaki yaşamın, enerjinin temel kaynağı güneştir arkadaşlar. Yani bizler günlük hayatımızı devam ettirmek için güneşin enerjisine ve sıcaklığına, ısısına ne yaparız arkadaşlar? Bolca ihtiyaç duyarız. Ayrıca tabii ki bitkilerin de biliyorsunuz besin ve oksijen üretmesi için güneş ışığını kullanmaları son derece nedir? Hayati önem taşır arkadaşlar. Evet arkadaşlar, peki bizim için hayati önemi çok fazla olan, günlük hayatımızı devam ettirmemiz için çok çok önemli olduğunu düşündüğümüz, söylediğimiz güneşin yapısında neler vardır arkadaşlar? İsterseniz bir bakalım. Yan tarafta gördüğümüz daire grafiğinde de isterseniz dikkatli bir şekilde inceleyebilirsiniz gençler. Güneşin yapısında yaklaşık %73 oranında hidrojen, %25 oranında helyum ve %2 oranında da karbondioksit, azot gibi diğer gazlar mevcuttur arkadaşlar. Peki güneşin yapısındaki bu gazlarla alakalı ne oluyor da aslında bizler bu enerjiyi ve ısıyı, sıcaklığı hissediyoruz dersek arkadaşlar, hidrojen dediğimiz %73 oranında bulunuyor dediğimiz hidrojen gazları gençler birleşerek helyum gazını oluştururlar ve bu esnada, yani hidrojenlerin kaynaşarak helyum gazını oluşturması esnasında gençler bazı enerjiler ne olur? Enerji açığa çıkar daha doğrusu. Bu açığa çıkan enerji dünyada ısı ve ışık kaynağı olarak kullanılır gençler. Peki güneşin hareketleri var mıdır? Yani biliyorsunuz ki dünyamız dönüyor değil mi? Dünyanın hareketleriyle alakalı bilgimiz var. Peki güneşimiz de tıpkı dünyamız gibi döner mi? Evet gençler, güneşimiz de tıpkı dünya gibi kendi ekseni etrafında dönme hareketi yapar saat yönünün tersine ve bu dönüş yönünü toplamda 25 günde tamamlar diyebiliriz arkadaşlar.
Evet gençler, güneşin biliyorsunuz ki bir çekim kuvveti vardır, enerjisi ve çekim kuvveti vardır. Ve bu kuvvetle arkadaşlar etrafında bulunan pek çok gök cismini çevresinde tutmayı başarır ve bu şekilde oluşan bir sistem vardır arkadaşlar. Bu sisteme de güneş sistemi diyoruz. Ve biliyorsunuz ki içerisinde yaşadığımız dünyamız, gezegenimiz de bu güneş sisteminin bir öğesidir gençler. Tek tek inceleyecek olursak eğer, bakın güneşimiz burada merkezde ve etrafında çeşitli neler var? Yörüngeler var arkadaşlar. Ve dünyamızda bakın bu yörüngelerden üçüncüsünde yer alıyor. Ve gençler güneş merkezde çekim kuvvetiyle bu bakın 8 tane gezegeni etrafında tutmayı ne yapıyor arkadaşlar? Başarıyor diyebiliriz. Evet gençler, isterseniz dersimizin başından beri öğrendiğimiz güneşin temel özellikleri nelerdir? İsterseniz kısaca bir tekrar edelim. Öncelikle güneş bir yıldızdır ve bizim ısı ışık kaynağımızdır, yaşam kaynağımızdır. Dünyadaki evet yaşamın kaynağıdır. Şekli küreye benzer arkadaşlar. Yani futbol topunu biliyorsunuzdur, hepiniz görmüşsünüzdür. Tıpkı o top gibi küreye benzer arkadaşlar. En fazla %73 oranında, yani en fazla hidrojen gazı bulundurduğunu konuşmuştuk. Bitkilerin ışığı bu güneş ışığını kullanarak fotosentez yaptığını, yani arkadaşlar besin ve oksijen ürettiğini ifade etmiştik. Güneşin böyle bir özelliği de mevcuttu. Güneşin içerisinde sadece hidrojen, helyum ve diğer gazlar değil, tozlar ve gazlar, farklı gazlar da bulunuyor gençler. Güneş sisteminin merkezinde olduğunu ve çevresinde pek çok ne diyelim gezegenleri bulundurduğunu ifade ettik. Ve arkadaşlar güneşin tabii ki zararlı etkileri de vardır. Ultraviyole ışınların etkisiyle biliyorsunuz ki zararlı etkileri de vardır. Yani bizler güneş ışığına çıplak gözle baktığımızda gözümüzü yorabilir. Bunun dışında arkadaşlar eğer ki çok böyle öğlen saatinde ya da güneşin ışınlarının dik geldiği saatte çok fazla güneş ışığına maruz kalırsak derimizde de bazı hastalıklar ve farklı durumlar ortaya çıkabilir. Yani güneşin zararlı etkileri olduğunu da ifade etmek mümkün gençler. Ve tabii ki ifade ettiğimiz gibi güneşin de temel özellikleri olduğunu söylemek mümkün arkadaşlar. Ve kendi etrafında döner ifadesini de kullanabiliriz. Evet, isterseniz iki tane soruyla arkadaşlar dersimizi tamamlayalım. Güneş sistemindeki merkezde aşağıdaki gök cisimlerinden hangisi bulunmaktadır? Bunu ifade etmiştik gençler. Biliyorsunuz ki güneş sisteminin merkezinde etrafındaki gezegenleri çekim kuvvetiyle kendisine bağlayan ne vardı gençler? Güneş vardı. Yani cevabımız B şıkkı olmalıydı arkadaşlar. Güneş şekil olarak aşağıdakilerin hangisine benzemektedir? Az önce de söylemiştik. Futbol topu gibi küreye benzediğini ifade ettik. Yani cevabımız D şıkkı olmalıydı arkadaşlar. Evet gençler, bugünkü dersimizde güneşin yapısını ve özelliklerini sizlerle birlikte inceledik. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.